That's okay. Sanki beautiful.
Aynen. Çocuk tutmuş.
Bak.
Pijamalar.
Babalar gününüz kutlu olsun. Okey, hadi önce ben vereyim o zaman. Ahmetciğim, bu Yusuf ve benden. Babalar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Neymiş bu ya? Ya niye iki tane? Ben bir tane, iki tane mi gömlek aldınız? Ya seç diye mi aldınız birisini?
Evet.
Yo, hepsini aldık.
Hepsini aldık.
Allah Allah. Teşekkür ederim. Yalnız hep böyle nerede kırmızılı, pembeli gömlek varsa beyaz. Ah. Ya bu kadar gömlek alınır mı? İnsan birazcık şey yapar yani. Yani bazılarını geri götürün isterseniz. Geri götürebiliyor musunuz mu? Bardağı ne yapacağım ben ya? Ya bunu herhalde başkalarına hediye olarak mı aldın?
Artık record ediyorum, bir şey söyleyemeyeceğim. <laughs> Söylediğim her şey aleyhime kullanılabilir. <laughs>
Don't forget me. Don't forget me.
Tamam, sen de ver babana hediyesini.
Tamam. Bu ne? Breakfast değil. Benim değil herhalde. Bu da Earl Grey değil, bu da <coughs> Oo. Bebek şampusu. Teşekkür ederim. Yeni narin saçlarım için herhalde. Pamuk gibi saçlarım için. <laughs>
Yakup, senin sıran.
Bu acı sosunu birisine mi aldınız?
Sana aldık babalar günü hediyesi.
Teşekkür ederim.
Aba.
Yakup, senin sıran.
As you can see, there is a ghost pepper sauce.
Anam. Bu 5 yıldız, bunu yeme kız. Hasta olursun.
Evet. Bence Ayten şu beyaz bana dayanmaz, bunu geri verelim.
Bak anne.
Aa, beyaz sana yakışır. Bak sen hiç...
Dayanmaz dayanmaz. Üzerine kir dökülüyor hemen.
Ya sen hepsine döküyorsun.
Çok kolay.
Bir şey dökmüyorsun hiçbirini. Hiçbirinde leke yok senin gömleklerinin. Sen öyleyim zannediyorsun. Pasaklıyım zannediyorsun. Sen değilsin.
Ben önce bunu da deneyeceğim.
Bu ne? Bu <laughs> Ben hangisi bu mu?
Biz onlardan bir tanesini Yusuf'a aldık. Bunun şeyi çok güzel. En incesi bu. Bu en çok yazın bu olur diye.
Ha, hangi renk? Bu mu? Bunu mu istedin sen?
Hayır ya, biz şunu Yusuf'a aldıydık.
Aa bak bu güzel, doğru. Ben de bundan var aynısından. Al bunu.
Evet. Hatırladın mı Yusuf?
Bak.
Babayla bayramda giyersiniz diyor. Giy bakalım Yusuf, nasıl olacak? Sıcak mı? Small size değil mi?
Nerede benim Yakup'umun hediyesi?
Yakup, hadi sen de hediyeni ver.
Yakup'un hediyesi nerede?
Ben bunu
Çok tatlı ya. Kendisi oyun hediye yapıp getiriyor adam.
Evet.
Bunun gibi yancı değil.
Yüzünki handmade.
<laughs>
Lancı mı? O kendisi seçti şunları. Hadi acı sosu falan.
Lan oğlum sen gömlek giymeyi bilmiyor musun? <laughs>
biliyorum.
Just being lazy. Oo, ne kadar da güzel yakıştı. Evet Yakup. Ne kadar da güzel yakıştı. Tam bak bayramda bunu giyebilirsin.
This note says look on the couch.
Look on the couch. Hediyeler çıkıyor arkadan. Look on the couch.
Burada ne yazıyor? Happy Father's Day yazmış.
Surprise!
Ay benim oğlum.
Surprise.
Happy Father's Day yapmış. Bakayım bir çok güzel bana bir hediye yapmış.
Yusuf çok yakıştı.
Açıyorum bakalım.
Don't forget it's a keychain.
Don't forget the keychain.
Peki.
It's actually a one.
Okey, burada ne yazıyor? Super Dad yazıyor. Oy tatlım benim. Kart yapmış bana.
I think my dad is super because he always cheats races, because he always wants to win, and I love him.
<laughs>
Win him.
Race'lerde cheat ediyorum ya onu diyor. <laughs> Koşarken. Wow, çok tatlıymış bu.
It's a keychain.
Aa, ama çok
Teşekkür ederim.
It's a keychain.
güzel.
Thank you. This is the best keychain.
Ben
Arkasında bir şey yazıyor.
seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aa, bakar mısınız şuna?
<laughs>
Bu çok güzelmiş. Ben de bunu istiyorum. Niye anneler gününde bunu yapmadılar? Ben de istiyorum.
Bunu çok güzel yapmış. Thank you Yakup. Gel bir yanaklarından öpeyim gel. Gel bir yanağından öpeyim. Bir kere.
I think my dad is super.
Tamam. Gel bakayım seni de yanağından öpeyim.
Because he always cheats races.
Lucky Dokunma.
Because he always wants to win.
Win. Win.
And I love him so
Much.
much.
Teşekkür ederim.
Love from your big sidekick. <laughs>
Big man.
Big sidekick.
Little sidekick'i çıkartmış, big sidekick yapmış. That's beautiful Yakup.